Koşturup durma kertenkele, yoruldum. Ay çocuklar, çok koştum. Niye bu kadar koşuyorsunuz? Hadi ama artık birazcık spor yapalım. Hey çocuklar, bir dakika. Şu önümüzde duran koca şeyin farkında mısınız? Aa, hiç fark etmemişim. O kadar yoruldum ki koşmaktan. He, bu da ne? Sert bir şey ve soğuk. Bence açmalıyız. Tehlikeli görünüyor. Kertenkeleyim ben. Açılın, ben açarım. Hey bir dakika kertenkele, niye sen açıyormuşsun? Çünkü ben kertenkeleyim. Ben de kedi çocuğum, tırmalarım. Arkadaşlar biraz sakin olalım. Hadi açalım hep birlikte. Hazır mısınız? Açıyoruz. Bakalım içinden ne çıkacak? Ne kadar da sert bir şey ve soğuk. Bu güzel havada bu soğuk şeyin burada ne işi var? Açamıyorum. Resmen açamıyorum. Çok merak ettim. Şimdi daha çok merak ettim. Hadi çocuklar zorlayın, açacağız. Bu da ne? İnanmıyorum. Şirinler bunlar. Hey, bunlar şirinler. Baksanıza, donmuşlar. Kim yapmış olabilir bunları şirinlere? Ama önce onları çözdürmemiz lazım bunu öğrenmek için. Arkadaşlar hemen bir su bulmamız lazım. Şirinleri çözdürüyoruz. Şirinler çözününce bize onları kimin bu hale getirdiğini söyleyecek. Baksanıza. Hepsi birbirine yapışmış. Hey, somurtkan çıktı bile. Somurtkanı kurtarın oradan. Bakalım şimdi kim çıkacak? Süslü Şirin. Hey Süslü Şirin, çabuk gel buraya. Bayanlar öncelikli. Şirine, Şirine çıkıyor şimdi de. Gözlüklü Şirin, oy oy oy, olamaz. Yaşlılar daha öncelikli. Şirin Baba. Ve son olarak gözlüklü Şirin. Hey Şirinler, iyi misiniz? <clears throat> Şimdi daha iyiyiz. Bunu size kim yaptı? Hemen söyleyin, hesabını soralım. Evet, hemen söyleyin, bunu size kim yaptı? Romeo, Romeo yaptı bunu bize. Gargamel'le anlaşmış. Bizi dondurdu. Eğer siz bulmasaydınız bize ne olurdu hiç bilmiyorum. O değil de ya, niye en son beni çıkarttınız? Konumuz bu değil şimdi. Demek Romeo yaptı. Hemen Romeo bunun hesabını sormalıyız arkadaşlar. Evet, hemen sormalıyız. Artık iyiyseniz biz gidelim çocuklar. İyiyiz, iyiyiz. Teşekkür ederiz.
Evet evet iyiyiz. Güzelliğimden hiçbir şey kaybetmemişim. İyiyiz pijamaskeliler, çok sağ olun. Niye hala bana bir cevap vermiyor? Niye en son beni kurtardınız? Niye niye? Hayır niye? Neden? Neden en son ben kurtarıldım? Neden? Siz ona bakmayın. Teşekkür ederiz. Rica ederiz şirinler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Biz sizin hesabınızı soracağız Romeo'ya. Sakın merak etmeyin.